Zaman geçiyor ama bazı şeyler geçmiyor. Bazı sesler, bazı bakışlar, bazı sabahlar, bazı akşamlar. Aklın değil, kalbin bir köşesinde kalıyor. İnsan sandığı kadar unutkan değil aslında. Çünkü kalp yaşanmışı değil, hissedilmiş olanı saklar. Ne bir kelimeye, ne bir fotoğrafa ihtiyaç duyar. Bir duygunun içinde kendi sessizliğini muhafaza eder. Kalbin hafızası tuhaf bir yer. Ne kadar bastırsan da bir şarkı duyarsın. Bir koku gelir burnuna ve birden geçmişin içinden bir parça gelip dokunur sana. O anda anlıyorsun. Bazı anılar zamanla silinmiyor. Sadece renk değiştiriyor. Yara değil artık, izdir. Ama insan o izin yerini hep hisseder. Belki de unutmak, sandığımız gibi silmek değil, kabul etmektir. Kimi insanlar, kimi duygular hayatımızdan çıkar ama kalbimizden çıkmaz. Kalbin hafızası işte tam orada devreye girer. Bize hatırlatır. Yaşadık, hissettik, insan olduk. Ve belki de bütün mesele bu. İnsan kalabilmek. Kalbin hafızasını taşıyabilmek. Ben Gökhan İlhan. Yeni bir sesli köşesinde görüşmek dileğiyle.